10, 9 8 7 6 5, 4, 3, 2. O oturdum iki saat aldı beni bime. Var ne kağıt Ne oldu sana Aklım niye Daldın derine Koyamazsın Kimseyi Sevduğumun yerine Koyamazsın Kimseyi Sevduğumun yerine Vurduysa aşık benim dertli gözlerim ıslanma Alişuk Ah duman kara duman ağlarsın meravumdan Götür sevdum yare tutsana kollarımdan Götür sevdum yare tutsana kollarımdan Derdu derdum derdum Benden gülmek isterdim, ey gözlerim dolmasan, be dua edeceğim. Puar suyun kurusun, söyle sana bu aşık hangi yoldan yürü? Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün Karşıya çimelerun ne daha güzel suyu var Derdim ben Türkiye derum eller bilur huyu var Yaylanın çimeni yattım uyuyamadım Yar senden başkasını gönlüme koyamadım Yar senden başkasını gönlüme koyamadım